Selam.
Tüyünü çekiyor.
Yine bir cins kedi mi bakıyorsunuz siz?
Cins değil. Gayet uyumlu bir karakter.
Ne bu cins kedilerden çektiğimiz ya?
Ragdoll.
Yavrum bu.
Yavru ya, ufak.
Kaç aylık?
Nisan doğumlu.
Ha belli, tamam. Yok, az önce neden öyle dedim?
Bu da anca yürür ya.
YouTube'da videolarımızda birkaç şey yaptık ya. Cins kedi sahiplenmeyin, işte satın almayın, sahiplenin falan fişman. Biri şey yazmış videolardan birinin altına. Abi cins kedilere karşı çıkmayın. Cins kedileri sahiplenenlere, üretenlere falan karşı çıkın. <laughs> Receiver'sız mı dinliyorsunuz, ne yapıyorsunuz anlamadım ki. Bizim kedilere garezimiz yok lan. <laughs> Şöyle bir şeye garezimiz olabilir mi ya? Bir tipe bak. Aleyküm yarabbim.
<laughs> Ona bakmadım ha. Hanımefendi mi beyefendi mi?
Hanımefendi ya, belli bunun. Küçük. 4-5 aylık ragdoll'un bu boyda olması biraz mantıksız.
İş.
Kucak değil mi seni bir? Irkımız nedir abisi?
Ragdoll.
Hadi biraz da ırk tanıtımı yapalım.
Zooteknist miyim ben ya? Niye anlatıyorum? Otursun internete yazsınlar ya, Allah Allah.
Bu ırkın özelliklerinde neler var?
Ben 10 kelime anlatırım, Google'da 1000 sayfa anlatıyorlar. Her şeyde hazıra konmasınlar, araştırmacı olun lütfen.
Evet. Tamam, çıkın, kapatın videoyu. Çıkın.
Kapatın.
<laughs> Bak Metin abiniz kızdı. Bu çocuklar aslında büyüklükleriyle ünlüler de. Bu çocuk yavru olduğu için şey ya, Maine Coon gibi böyle 9 kiloya 8 kiloya falan çıkabilir.
Şu an 4,5-5 aylık falan. Maine Coon 9 değil, daha çok daha fazla oluyor.
Maine Coon gibi. Maine Coon ayrı, apayrı.
Sakin oluyor onlar.
Bu arada nesi var bu dananın?
Çok karışık bunun geçmişi. Testler, koronalar, farmakopeler.
Daha bu yaşta. Abo.
Anamnezi Sercan abisi aldı.
Anne. Ha.
O detaylı anlatır zaten şimdi kamera.
Bu çocuk.
<laughs>
Ben niye burada oyalandığımı zannediyorsun?
Detaylı anamnezi Sercan abisi verecek.
Sercan oraya bakarken Metin anlatsın diye.
Ben konuşmadım aslında sakince.
Bu çocuklar sakin huylarıyla meşhurlar. Hakikaten bayağı sakinler yani, genel olarak sakinler ragdoll'lar.
Bayağı. Yani bana mısın demiyor ateş ölçerken.
Evet. Şu an tuttum ve kaldı. Ama böyle koştura koştura ragdoll sahiplenmeye gitmeyin. En başta zaten satılıyor bunlar. Öyle ücretsiz sahiplenmenin çok bulunduğu bir çocuk değil. Mavi gözleriyle, şu karakteristik renkleriyle meşhurlar.
Böyle Blue Point, Russian Blue, Siam falan her şey girmiş devreye ya sanki.
Sen miydin zooteknist değilim diye? <laughs> Patır patır sayıyor bir de.
Araştırsınlar, ben bir şey söylemem.
Bu danalar bayağı büyüyor. Ragdoll'lar için konuşalım. Onun dışında bunların da kalıtsal hastalıkları maalesef mevcut.
O kadar da değil ya.
Safırıkların... Ha?
O kadar da değil.
Evet, tam ona gelecektim zaten.
Abartılır.
Yok, ona gelecek. Safırıkların genelinde böyle hastalık falan çok bulunuyor. Sebebi de hep aynı ırkla. Bu arada sana da bir yandan anlatıyor olayı Dolunay.
Dinliyorum.
Hep saf ırkla çiftleştirme Şekliyle gidildiği için aslında bu şekilleniyor. Çünkü geçen seferki konuşmamda sanki bayağı bildiğiniz cins kedileri kötülüyor mantığında gibi algılanmışım anladığım kadarıyla. Ya mevzumuz bu çocukları kötülemek değil. Mevzumuz bu çocukların tipine aldanarak sahiplendikten sonra bu çocukların sokağa atılacak düzeyde sevilememe olayını yaşaması. Yani para verdim aman daha iyi bakarım, para verirlerse aman daha iyi bakarlar gibi şeyler yok. Yoksa bu çocukların ırklarına garezimiz olduğundan değil. Bu danalar kesinlikle dünya güzellikleri. Evet, tipleri itibariyle çok daha farklı görünüyorlar. Sadece farklılar ama hani onların özel olduğunu göstermiyor bu durum. Değil mi? Tipe bak ya.
Fazla hareketsiz ya.
İnsan ama bir süre sonra sıkılmaz mı? Ben böyle bir kediye sahip olduğum için yani kedi
Yani evet doğru. Mesela çolak habire beni sevecen. Bir yerden sonra o büyüsü bozuluyor. Yani çok alıp peşinde koşuyorum seveceğim diye.
bir yönden güzel değil ama.
Evet doğru.
Yani sen böyle istiyorsun ama yanına gelmiyor. Bir top atıyorsun öyle moron moron bakıyor. Lan böyle kedi mi olur? Metin tipe bak. Rehin almışım gibi duruyor ya. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Didik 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 didik. Ve az önce Sercan Bey'in de dediği gibi ragdolllar öyle diğer birkaç ırk gibi problemli şekilde büyüyen çocuklar değiller. Bir Scottish'lerdeki bir sürü problemi biliyorsunuz. İran kedilerinin burnu kısa, doğru düzgün nefes alamıyorlar. Bundan dolayı çok alerjikler, akciğer hastalıkları vesaire çok fazla. Ama ragdolllar kedi anatomisinin daha düzenli şeklinde giden ırklardan biri. Saf ırklardan biri. Çok da bilinen de bir ırk değil aslında. Ragdoll'u herkes de bilmez. Ama tipini herkes bilir. Herkes görmüştür bir kere. Sercan abimiz hasta sahibine şey mi almış?
Herkes görmüştür. Kedi şampuanı geldi, kediden bulaşan ama bundan bulaştığını gösteren resimler oluyor falan.
He. Broşürlerde falan çok.
Ha.
Charlo neydi öyle ya? Charlo'ya da eldiveni uzatıyorum böyle <laughs> diye. Bu arada yeni eldiven aldık. Kimse görmedi daha onu.
Tanıtalım. Adı Mahsun. Şimdi öyle bir isim oluyor. <laughs> İsim koyuyor.
Bakın ne kadar sağlam bir eldiven. Yanına koyuyorum, kedi korkudan öyle yatıyor. <laughs> Sana kullanmayacağız annem. Ya bu beni uyuz eder oğlum, böyle kedi mi olur lan?
Kedi dediğin koşacak, saldıracak bir şeylere, bardakları devirecek, vazo devirecek, perdeyi parçalayacak, koltukları parçalayacak.
Şu an veteriner kliniğindesin.
Kedi dediğin bunları yapmıyor.
Sonra kızacaksın. Sonra kızacaksın, kızacaksın, kızacaksın. Suratına öyle bir bakacak ki gideceksin, seveceksin, kıyamayacaksın.
Trip atacak. Kızdıracaksın onu, o da sana kızacak, gidecek kum kabının üstüne böyle kenarına şey yapacak. Tam denk getirmeyecek araya. Yarısı içeride, yarısı dışarıda.
Böyle kum kabının kenarından aşağı silme akacak böyle.
Silme. Akacak. Sonra poposunu duvara sürecek. Değil mi?
Değil mi?
Yapmak lazım.
Bir de şey, kum kabı burada, göt dışarıda, pıtır pıtır aşağı Halıya bırakıyor böyle.
Yani. <laughs> <laughs> Dışarı. Kazıyor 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 gidiyor, denk getiremiyor <laughs> dışarı.
Hiç bundan öyle şeyler ama bunlar uzun tüylü bu arada. Ragdolllar. Uzun tüylü bir kedinin de kesinlikle her gün taranması lazım. Tüy bakımının ve böyle kıtıklar falan oluşuyordu. Onları anlatmıştım. Diğer bir videoda izlersiniz onu da. Onları açmak lazım. Açmak için taraklar lazım. Taraklar olmadı tıraş lazım. Tıraş olmadı yok vitamin lazım. Mat pasta lazım. Bıdı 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 bıdı.
Artı yavrularımız yok ki şöyle bak beni değil. Uzun tüylü oldukları zaman kendilerini her daim net olarak temizleyemeyebiliyorlar ve bundan kaynaklı özellikle kilolu olanlarda şunları görebilirsiniz.
Ya böyle bir video çekilebilir mi çocuğun özel hayatı?
Bunları evde sizlerin, yani gerekirse bu bölgeyi kendiniz yapmayın, ben makasla burayı düzelteyim deyip de sonra dikiş atılmasına birçok uygulamaya gidilen çok vaka gördüm böyle. Keseyim demiş, kıtığı almaya çalışıyor, deriyi böyle bu kadar boşluk var. Hani bunları çok gördük. O yüzden bir pet kuaförüne, bir veteriner hekimine vesaire nereyse artık bir yere gidip bu işi bilen birisine yaptırın.
Çay getirelim mi? Bu nasıl bir naiflik ya?
Ha, Vildan abla kıskandı sevmek için. Bakın oradan gitti.
Gel gel. Oğlum çok hareketsiz bir video oldu lan bu. Gidiyor mu?
Sercan abisini bekliyoruz biz de. Sahilde görüşüyor şu anda Sercan abisi.
Ne oldu? İğrendin mi benden?
Aşılar iptal ediliyor.
Nesi var şu an bu arada?
Şu an genel tabloda bir sıkıntı yok. Aşılar için zaten normal protokol oluşturulmuş ancak korona pozitif titre tayini yapılacak. Titreye göre bir metot izleyeceğiz zaten.
Anladım.
Onunla görüşme aşamasında şu anda.
Pekala. Bu arada Metin abimizin korona pozitif dediği insanlardaki korona değil. O kedilerde var yok tartışması kapanmış bir konu da değil. Bayağı heykel gibi duruyor.
Biblo gibi ya. Azıcık bir top mu bir şey yok mu?
Ben böyle kediye bana bunu üstüne para versen ben belki böyle kedi sahiplenmem ya. Milori.
Milori'den selam. Milan. Oyna bakayım bir. Allah Allah ne oluyor? Değiyor mu bana değiyor. Hiç oralı bile değil.
Şimdi çoluğa verseydik bunu var ya onun yarısını yediydi.
Aman. <laughs>
<laughs> Bir yaş mama yesek mi lan? Bir hareket ettiğini görsek. Ama yaş mama veriyorlar mı ki acaba sana? Oy.
Zaten ishal yeni düzelmiş. Şu an yaş mama vermeyiz ya. Bir önce toplamış dışkı.
He. Bir de ishal de var.
İshali varmış.
Ama çok güzel suratları var ya. Sercan abimiz geldi.
Şöyle. Hı? Randevu alınacak şey kan alım işlemi için şu an bugün cumartesi gönderemeyeceğiz onun için.
Hafta içi.
Hafta içi vesaire o şey randevuyu halledecekler şimdi.
<laughs>
Titre için ELISA göndereceğiz.
Ama çok güzel çocuk bu.
Sonucun akabinde ileri bir takım işlemlere gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi karar vereceğiz.
Çok güzel bir çocuk. Oo.
Öyle.
Oo.
Şimdi
Oo.
Beni ısırması için her şeyi yapıyorum ama bir boka yaradığı yok. Çocuğun ruhu ölmüş. Yavrum bir de bu. Bitti mi işlemimiz?
Bitti.
Evet.
Aksını alıyoruz.
O zaman güle güle.
Kilosunu sıfır tamam.
Sıfırlandı.
Yürüyebiliyor musun sen? Bayağı yürüyor evet.
Kaça gidiyorsun sen? Aferin sana. <laughs> Neyse. Yapmayacağım.
Baktı güzelmiş ha. Cins kedilere garezimiz yok. Ben şöyle geçeyim bir tonlayayım. <laughs> Video kapatma noktam bura. <laughs> Cins kedilere tabii ki garezimiz yok. Sadece onların saçma sapan ortamlarda büyütülüp saçma sapan bir şekilde eğitimsiz insanlarca güzel bakılmadan satılması edilmesi, bunlar bizim karşı olduğumuz şeyler. Yoksa bu çocukların tabii ki ırkları devam edecek, tabii ki çiftleştirilecekler. Ama bunların hepsi sağlıklı olacak. Satılmadan, gerçekten sahiplendirilerek, doğru düzgün bakılarak ilerlenmesi bizim asıl isteğimiz. Ragdoll'da görmüş oldunuz. İki kelam daha bilgi ekleyebildiysek ne mutlu bize. Şu an her yerim tüy bu arada. Irk kediler, cins kediler tüy dökmezdi diyenlere itham olsun. Öyle bir döküyor ki bir de böyle yapışıyor bunun tüyü lan.
Kim diyor ya?
Kıvır kıvır tüye bak. İşte şu an üstümde görünen tüyler görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kıvır kıvır olması onların çok fazla kıtıklaşmasına sebep oluyor. Haydi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.